Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz şu etrafta dolaşan yeşil şeyler nasıl çıkılır onu göstereceğim. Cadılar Bayramı kısmında böyle bir yer var arkadaşlar. Ben her şeyi almıştım. Her şey bitti. Kardeşim premium almış. Bunu almış arkadaşlar. Kardeşim bunu almış. Premium olanını. Paralı şeyi nasıl alıyor ben de anlamadım. Neyse, konumuz şu an o değil. Ve yıldız oldu benim kardeşim. Biliyor musunuz? Premium olanını aldı. İsminin tam yanında yıldız işareti var. Arkadaşlar bakın şimdi. Böyle basıyorsunuz. Burada bir tane canavar çıkıyor. Basıyorum basıyorum basıyorum. Bir sürü canavar çıkartmak istiyorum. Hatta şu evin tam burasına canavar çıkartalım sizlerle beraber. Gelin. Siz bu arada altı aldınız mı? Şey altına. Oha, denizin içinde çıkardım. Ay, denizin içinde değilmiş. Şimdi denizin içinde çıkaracağım. Çıktı galiba. Arkadaşlar yok, denizin içinde olmuyor. Ama arkadaşlar denizin üstünde yürüyor. Denizin üstünde yiyor arkadaşlar. Şu kızın tam yanına atacağım. Preview. Şöyle nereye atsam? Şuraya, şuranın içine atayım. Monster Lab yazan yere atmaya çalışıyorum. Gir gir, buranın içine gir. Ha tamam, oraya gir. Gir yoksa seni geberteceğim. Çıktı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Diğerki videomda da değişik değişik şeylere bakarız. Şimdilik benim kutu falan açmam gerekiyor. Hoşçakalın.